Respublikanın halk artisti Fatma Mahmudova, Respublikanın emekliler artisti Novruz Kartal ve aktrisa Nigar Karayeva buyursunlar. Ya sen ölmesen, bu harabiye gelenden bugüne kadar mavilçi boş tındık da vermeyecekler. Aya vermeliler, vermeliler, vermeliler. Veren de böyle verirler ki vermesinler ona yakışıklı.

Değil, deyi, vay deyi, sen kaçma, ben kaçım deyi. <laughs> Ay, <laughs> Ay ne dersen dayı. Benim iki tane yetim balam. Sen balın. Bak bak, gülçü bir sesleri var. Var eyvah. Bunları tiyatroya götürmürler. Götürürler. İron da verimirler. Bizi ateş götürmürler, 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 götürmürler. kim götürmür, biz soruştayız. Kim götürmüyor? Ay e, burada bir rejissor yoktu, onun da kabinetini ben yıkıp yıkıştırdım. Haa, bilirim dana. Ha. E, sol, Solu da ben mi kılıyorum? Ay da aynen he. Ay bir soruş gör, biz niye okuyoruz? Niye bize medal vermiyor? Hayat yani diyen görmüyor. Ha. Bak mən cəhənnəm. Burada kişiyəm da. Ay dana. Niyə mənim bu balama bir ordenlə, medaldan, roldan zətdən vermir? Arvad olandan olar, arvadada medal düşmür. Ay sən nə danışırsan? Nə arvad darbas çalmışsan? Hələ bu günə qədər buna bir kişili dəyməyib. Ha? Dədə deyir ki Bir kişi əli dərmiyib ma, ma, ma Bir kişəli dəy. Dana yana kişəli dəymiyib, dana dəymir. Bu. Oh. Aşhansı copay olu, kişi o nə qura bilər? <laughs> Ay Allah, <laughs> deyirəm ki, deyirəm <laughs> ki, Xocalı bəxtə var başına, başına, bax. Qurma. Meningit ol Ersan, Dede başıma vurmuram, bir günüm ağlayıram. Ağlam, ağlama. ağlama. Bir, yani. bir çopa oğlu burada çıkar bu gence de senin kabağına, vererim canım. Hadi oğlanların gözü kördü dana, gör gence de bundan fukuralı kız bana. Çekil bu yana. <laughs> Maşallah bak. Toşlu benim cavanlı figuram bundadır. Görüşe. Yani. Sus sonasını oksun. Sus şimdi. sonasıdır, sus sonasıdır. Değerim dede. Bak bizim meydimizi koy ortalığa. Ne koy orta ya? Ay meydimizi dana meydimizi üzünü cır, başını yol başını yol üzünü Dene denen niye dana be beyaktan sormuş Kim ölüm az? Ay eş kim ölmüyor be? O bir kara oğlan var ya kara oğlan baş keçel. Okuyan. Kara? Ne az onun adı mahnı da okuyor ya mı? Ay dede okuyan var ya keçeler bulağ başlar. Onun zümmesiyle. <laughs> keçərlərin sırdaşı qanım qandım qandım adın nədir o bulaqbaşı oxuyan hə əmirə əmirə təmur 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 əmirə oy qardaş o bizi 5 aydır bura yığıbdı derən aya bax o bakıdan basa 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 5 aydır nə otumsan burada Bizə gör nə deyir? Deyir 2 dənə tamaşadan parça hazırlayın, 2 dənə də ritmik, lirik mahnı hazırlayın. Əmləri oxuyub onları böyünləri Ovagü Şərfovun jubileyində cəmata, millətə tamaşaçıya göstərə bildiniz, sizi bu teatrda artist götürəcək. Yok gösterebilmezseniz sizin hamınızı kurup bavoy dedenizle bir yerde işten çıkardınız. Ben yakışı siz aynı durun. Bes ben ben işten çıkarsa ben hesini, hüsünü, tösünü, moksunu, posunu, <laughs> tozunu, mozunu, mersini, pesini, mısığı, pısığı neyine oh. saklayacağım. Bu <laughs> neyine saklayacağım. <laughs> Deyir ama ahvuruma sen o uşaklarla adını bir nefesine yeter sayırsan. Aç ciğerlerimde hava kalır ki sen de benim yerime keşme istiyorsan öyle. Ehtimi Et, tövme, yönlü vazifem var keçem. Eee, niye yok daz, ne olurdu benim vazifemi? Ay bu marol vermir, ee kardeş, 35 ildi, 40 ildi bu tiyatrda iş değil hem. Bana öyle der, seni artist geçirdeceğim, seni, dedeni de artist geçirdeceğim, bacını da artist geçirdeceğim. Kardeş, dayı ben ölürüm, dayı yaşım yedir ha. Ha, dayan görürüm. Heh. O Vaqib Şərifov mənnə məharibədə bir yerdə olub. Hə. Hitleri Vazdaqdan ikimiz qovmuşuq. Ay bir dəyən görüm ha. Hə, mən ona təklirəcəm, götürsün ikimizdə teatr oya. Nə var, arası kimi gördün yenə? Oldu da. Ha, sağ gəlsin, ürəyə gedər ha. He, o çeşməli o deyilməs. Tam. Ədi orada çeşməyi taxiv oturub orada. <laughs> Bəy balasını oxşuyur. Ay ay yok. o deyilmayır. Ay abi, bu o doğru. da sen canın hakkı. Değilem gel gede biz onu tebrik edeyim de He. Sen de okuyarsan. Dayan göre. Eğer hoşuna gelse bizim üçümüz. Dayan da. göre. Gel bırak. Gel bırak. Ben de geleyim. Gel bırak. Ben de geldim. Gel, Koyuna gel, ne düştü? Ama üzülmen yoktu. Beyler ay, davranışımız, ay, davranışımız. Ay, gördüren, gel, bu havayı. Kimin ha? Hayır kime gördüm. Ben de alışırsam. Gel bırak. Gel <laughs> bırak. Gel bırak. Abartma. Senin kadar var mı? Mənimlə. Ya. Bu 2 dəfə yetdim, bir daha dökülşəm. Bir rolda zəfat, bir qol oynaxsınlar. Bəlkə bulardan da bir ar arxaqlarından olar. Mən bu gün burdan bütün Gəncə cəmaatını, Gəncə tamaşaçılarını salamlayıram. Vaqif müəllimi salamlayıram. Və mən xoşbəxtəm ki, bu səhnədə lap cavan vaxtı, lap gənc vaxtı Bu səhnədə mən Hı -hı. E, böyük aktyorlarla tərəf-müqabil olmuşam. Azərbaycanın xalq artisti, Azərbaycanın cəhandar ağası 1 nömrəli Ələddin Abbasovla bax bu səhnədə Vaqif müəllimin quruluşunda mən tərəf-müqabil olmuşam Rəmziyə Vəsalova, e, Məmməd Burcəliyev və başqaları ilə. Və mən çox sevinirəm ki, belə bir gözəl insanın belə gözəl istedadlı rejissorun e, yani yəni ki e, kuruluş verdiği verdiyi tamaşalarda mən də bir balaca bu səhnədə sözümü demişəm. Eşk olsun. Ay ata bəsdə də arvadı bura. Allah Allah Allah. Süd ki bu Vaqif Şərif. Armağını bıraktılar, sen de girişmişsen ne ölür seni için. Diyen göreyim. Vakit benim, hayır gelirim, bizim üçümüze de bir rol ver. Bir tamaşa koy, biz gelin oynayalım da burada. Şimdi kızım okusun mu? Sen Allah bak ona, koşun gelse, onu götür gel. Üçümüzü yatır. de götürsün. Üçümüzü de, üçümüzü de. de, üçümüzü de. de. Oku bana, oku.